Selam arkadaşlar. Bugün günlerden cuma. Yine yollardayım. Hava karlı, ayrıca yağmurlu, karlı karışık yağmur. Dikkatli gidiyorum. Şu an 70 mille gidiyorum. İleride yine polis var. Bakalım. Ceza yiyecekler mi insanlar? Bakalım. Evet arkadaşlar. 3 tane like almış görüyorsunuz. Bakalım var mı? Geçen gün akşam eve dönerken az kalsın radara yakalanıyordum. Polis öyle bir gizlenmiş ki bu yolda yol çalışmasının olduğu yerlere konulan hız levhaları var. Senin hızını gösteriyor. O gördünüz mü? Bakın iki tane polis şu an görüyorsunuz. Bakın yan yana koymuşlar. Muhabbet ediyorlar. Hem de insanları radarını yakalıyorlar. Hızlarını yakalıyorlar. Gördünüz mü? Bugün bir arkadaş yazmış işte nasıl olacak o polis arabası sana doğru bakıyorsa ceza keser diyor. Fark etmiyor arkadaşlar. Burada polis arabası yol ortasındaki o refüjlere, köprü altlarında duruyor. Hem sağdan hem soldan kim gelirse gelsin ölçüyor. Çünkü o polis arabalarının hem önünde hem arkasında radar ölçer var. Yani senin hızını ölçüyor. Arkadan da gelsen, önden de gelsen ölçüyor. Gördünüz. Waze gene sağ olsun beni uyardı. Yoksa ceza yiyebilirdik. Hafif bir 80 ile gitseydik belki de yerdik. Çünkü 80 ile gitmek burada sorun değil aslında. 80 mil sorun değil. %10 artırabilirsin hızını. Ama belli olmuyor. Bazen kıl polislere denk gelirsin. Onlar da ceza yazabilir. Dediğim gibi geçen gün <coughs> ayrıca bu arada arkadaşlar gördünüz mü? Radar dedektörüm ötmedi. Bazen böyle ötmüyor. Eğer ben Waze'den haber almasaydım radar dedektörü hiç uyarmadı beni. Yani güvenmemek lazım çok. Geçen gün akşam dönerken aynı bu şekilde radar dedektör ötüyor ama polise değil, bu başka bir sinyal ötüyor. Geçen gün dönerken eve akşam işte bu yol yapım çalışmalarının olduğu yerden geçiyordum.
Normalde 45 sınır. Ben 70-75'e gidiyordum. Kesin ceza yiyecektim. İleride çünkü tabelayı gördüm, hızımı söylüyor, 75 diyor. Sonradan bir gördüm, tabelanın arkasına polis durmuş. Karanlıkta görünmüyor. Son anda fark ettim. Hızımı 65'e kadar düşürdüm, 60'a kadar düşürdüm. Allah'tan peşime takılmadı. Yoksa ceza yiyebilirdim. Ya işte böyle arkadaşlar. Bu işlerinde ceza yemek gerçekten insanın canını sıkıyor. Yani parası da değil aslında da sigortayı yükseltiyor. Maalesef biz bir kere sigorta yükseldi mi bir daha durmuyor. O yüzden size tavsiyem Waze kullanın. Bakın her gün Waze'i size anlatıyorum. Umarım siz de böyle Waze kullanarak bu şerefsiz polislerden kurtulursunuz. Saygılar.